Pamuk Prenses'i sikmek istiyorum sonra.
Herif açlığını azgınlıkla bastırıyor.
Evet oğlum. Hepsi.
Oh! <laughs> Bir an korktum eksik kalacak orada bir şey olacak diye.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Derin derin yavaş yavaş nefes al. Sonra kendini hazır hissettiğinde güvendiğin birine ulaşmayı dene.
Ne oldu oğlum, kalp krizi mi geçiriyorsun?
Siri manyak mısın sen ya?
Ay, ölüyor kan.
They have no one, they have no one. Just push Ryan, push Ryan. Ha, arada olur öyle şeyler.
Evet.
Arada olur öyle.
Ben var mıydım?
Evet var. 5 kişi girdik oğlum.
Vardın.
İyi mi oynadı herif?
Anamızı sikti oğlum şeyde Hollywood değil de.
<laughs>
Reaper gibi. Abi atma şunu kafama, sikeceğim ananın amını ha.
Düşme orada, tuttum seni. Sojourn'un sağ tıklara dikkat. Hoge'yle. Sami yolla.
Atıyorum ulti.
At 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 yolla. Tam zamanı.
At, bir arada tutuyorum onları.
Hepsi burada. Let's go.
Nice. Güzel.
Hoge'yle.
Öldü.
GG.
Lan.
Alpe'den ona verdim. GG.
Yarrağımı diyorum, ağzına alacak mısın? Ha?
Hadi GG.
Ablan star.
Koş.
Şimdi push.
Go.
Hoglarını taciz ediyorum.
O son metreyi salmam size orospu çocukları.
Çok iyi. Çekil, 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 çekil.
Bu da öldü.
Çekil, çekil,
Bu da öldü.
Ananın amına girdi değil
çekil,
Objektife bak.
mi trap? Orospu çocuğu.
çekil, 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 amını siktiğim çekil.
Siktir git.
Bu da öldü.
Orospu çocuğu Abdülkadir.
Çekil, çekil, çekil sen de, çekil, çekil oğlum.
Bu da öldü.
Çekil, ananı amına koymayayım, çekil, siktirin gidin şimdi.
Oh.
Nice, good job. Soldiers to top behind.
Hop, iki kişi map'ten attım, ciddi mi?
Ara biraz low. Ah, çok güzel. Helal.
Allah'a emanet. <laughs>
Kes sesini gerizekalı. Yasak mısın anlamıyorum ne olurdu. Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmez. Yıllar çektim.
Ananı sikim map'ten.
Eksikler orada.
Tam
Ne? Ne? Oyun? Oyun? Yanımda. Yardım.
Vuruyorum ama canım yok. Hah, geldim yardıma.
Yat aşağı.
Ölmemeliyim. Ultim vardı, öldüm.
Bu öldü.
Güzel. Gösterme gösterme. Takım var yanında.
Zarya low. Of.
Çok güzel.
Fara. Bir cansın Fara. Allah'a emanet Fara. Of. Yedim Bastion. İki healer'ı da yedim. Abi daha kimi yiyeyim? Of. Oğlum ne yaptım ben? 4K.
Ah siktir.
İyi fikir lan.
Even after all you went through.
Güzel kaçış. Allah'ım.
Nasıl kovalıyor?
Of.
Ha, ben ne anlatacağım size?
Ha.
Geçen bir çocukla tanıştım sokakta. Bayağı sohbet. Hayır dur, dur lan dur. Sohbet muhabbet ettik, bayağı kafa çocuktu işte.
Mamayla süt de koydun mu?
Dedi ki
Şey mi kanka, tatlı mı söyledin sonra?
Tamam hadi.
Hayır.
Tamam.
İşte Kupon oynuyordu.
Hayır diyor.
Kesin Pakistan'da.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Sami'nin şeyini yaptı işte.
Evet.
<laughs> Ya öf.
Ya.
Volkan bununla mı uğraştın 2 saat ama gerçekten.
Of.
Siz ne bekliyordunuz ki?
Grubun IQ seviyesine bak amına.
Manavcı diyenin götünü sikeyim bu arada.
Götünü sikeyim harbiden amına koyayım.
Bir de
Grubu ikiye falan bölmedik. Sen tek tek kendini falan bölmüş olabilirsin belki.
Ya manav odaları başkanı falan siker onu.
Kasap mı kasapçı mı?
Kasap.
Kasap.
Ya Allah aşkına.
Bir tanıdığım
Allah aşkına kasapçı diyen herhangi birini duydun mu sen hayatında?
Duydum.
Ya bu şey gibi oldu. Pezevenk mi orospucu mu?
Bu ne? Nasıl bir mantıklı bir cevap değildi.
Geçen gün
Bir düşün.
Geçtik bu arada. Geçtik bu arada. Tutamadılar.
Evet de ben Eskişehir'de spawn oldum.
Aslında. Bastion'da geliyor bir de. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Tipe bak.
Bak bak geliyor.
Ya illa şunu mu yapayım?
Teşekkür ederim.
Ananı sikeyim lan.
Osurdum ucu gitti amına.
Ne? Osurdun ucu mu gitti?
Bu şey var ya. Ne derler ona? Hani HyperX'te de ucunda şey oluyor.
Lan filtresini mi uçurdun mikrofonunu osurarak?
<laughs> Evet amına koyayım.
Ya bura.
Alp'le o kadar uzun süre oynamadım ki.
Allah'a emanet. <laughs> O da Alp'i çekmiş ama.
Ya orospu çocuğu çalma, kilimi çalma bari.
Ultim var. Nice.
Çok iyi Alp. Çok iyi. O ikisi de öldü değil mi lan? Of. Çocuk Sigma oynarken sikimi kaldırıp böyle ağzının içine sokasım geliyor. Niye bilmiyorum abi. Durduramıyorum kendimi amına koyayım. Gidiyorum şu an. Böyle devam edersek plat olacağım. Let's go.
Ağzını açtın ya.
Evet abi kanka, hep ben ağzımı açayım kanka.
Sen aç da ben doldurayım.
Ağzımı açayım kanka. Ha, Nexus, bir tane Lose aldık amına kodumuz salakları.
Rush bakayım kanka nasılmış merak ettim de.
Niye düzeltmiyorsunuz beni? Hepiniz yalancı piç dersiniz. Hiçbirinize güvenmiyorum ben. Aa, beni arıyorlar. Zarya'ya ekledim. Hah, keriz amına koyayım. Keriz. Ultimi atayım beyler.
Olivier.
Olivier. Olivier bağını sorma. Ananı sikeyim.
Of.
Of. Falan geçti. At artık.
Sabah kalktım, elim ayağım titriyordu artık hani. Çok kötü. <laughs> Çok kötü.
Bıçak kemiğe dayandı.
Bıçak ne kemiği çıktı gitti şu an. Ali Osman Paşa'da geziyor şu anda.